Evlere geldi, yazık. Evlerde kalan var mı acaba? Eyvah, felaket üstümüze geliyor. Kalacağız burada. Eyvah, evlere geldi. Evler yanacak maalesef. Ya çok kısa sürede bir iki dakikada arabasını kurtarmaya çalışıyor bir vatandaş da. Eyvah. Şu arabanın sahibi. Evet, zor. Güçlükle kaçtı itfaiye. Araçları da güçlükle kaçıyorlar. Kedi gel buraya kedi. Eyvah, orada canlılar var bir sürü.
Ne oldu?
Kaçın. Kaçın, kaçın, gelmeyin. Kaçın buradan, kaçın. Maalesef. Evet, şurada. Kızlar aşağı inin, kızlar aşağı inin. Ama ekibi de geliyor ama. Evlerde kalan var mı acaba? Arabalarını kurtarmaya çalışanları görüyorum orada. Eyvah. Çok fena rüzgar var. Evet, evlere geldi maalesef. Evet. Kaç ablacığım, kaç! Abla kaç! Bekleme! Kaç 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 kaç! Bakma bakma, yürü. Burada kalan var mı acaba başka? Başka kalan var mı?